Yetişmek için menzile gidiyorum gündüz gece. Seni ister Eftelya, benim divane gönlüm. Seni ister Eftelya. Sevgili güzel günler göreceğiz çocuklar.
Nerede gördüler İstanbul buna tam yol ileri. İstanbul
İstanbul'da tam İmam oraya başkan bize söyledi.
Kıymetli. O yüzden motive oluyoruz.
Şenlikler ve festivaller, daha yapacak çok şey var.
Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanımız Sayın Özgür Özel aramızda. Saygıdeğer Genel Başkanım, hoş geldiniz. Özel aramızda. Saygıdeğer Genel Başkanım, hoş geldiniz. Onur verdiniz, şeref verdiniz, sefalar getirdiniz.
Şehrin manzarasını izlersin Şeyh Zayid tepesinden de bekler. Güvenli ve güçlü bir gelecek için tasarlandı bu tüm projeler. Şimdi el ele verme zamanı.
400 öğrencimizin ücretsiz eğitim gördüğü
Dergahımız ve gönüllü bağışçılarımızın katkıları ile önemli bir kısmını yaptığımız yurdun Kartal Belediyesi tarafından tamamlanarak bugün de açılışını yapmanın onurunu taşıyoruz. Bu yurt, çağdaş eğitime verdiğimiz önemin bir göstergesi olarak son derece donanımlı ve modern bir şekilde kız öğrencilerimizin hizmetine sunuyoruz. Kız Öğrenci Yurdu'nun milletimize hayırlı olmasını diliyor ve hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Çok sağ olun değerli başkanım. Eksik olmayın, var olun.
Bugün burada bir Cumhuriyet Halk Partisi mirasının taçlandığı bir gün. Sevgili Şahkulu Sultan Dergahı Vakfı'yla başlayan bu yolculukta henüz ben de Cumhuriyet Halk Partisi'nde Gençlik Kolları yöneticisiydim. Yıl 2012 idi. Hem önceki dönem genel başkanımızla temeli atılmıştı. Önceki dönem belediye başkanımızın da tahsis etmiş olduğu bu güzel yolculuk başlamıştı Şahkulu Sultan Dergahı Vakfı'yla. Yıl 2019 oldu. O gençlik kollarındaki genç 32 yaşında Türkiye'nin metropoldeki en genç belediye başkanı olarak göreve başladı. Sizlerin takdiri ve sayesinde önce dershanemizle başladık, ücretsiz dershanemizle. Mustafa Necati Etüt Merkezimizi tamamladık. Çok kıymetli öğrencilerimiz burada eğitim hayatına başladılar. Projemiz Güzel, iyi bir şekilde olsun diye eğitimdeki fırsat eşitsizliğine pansuman yapmak için, eğitimdeki fırsat eşitsizliğini biraz daha azaltmak için adım atmıştık. Projemiz ikinci yılında dershanemizin bir öğrencisi 8. sınıfa giden Mert Bilal kardeşimizin bizim dershanemize gelerek ama kendi katkıları, ama devlet okulundaki öğretmenlerinin ailesinin katkısı ve bizim dershanemizin katkısıyla öğrencimiz Türkiye birincisi oldu. Fırsat verildiğinde bir Türkiye birincisinin çıktığını görünce kız öğrenci yurdumuzun da tamamlanması için hemen kolları sıvadık. Şahkulu Vakfımızın o dönemki yönetimini ziyaret ettik. Onların gayretleri, belediyemizin gayretleri, diğer bağışçıların gayretleriyle, mütevelli heyetinin gayretleriyle bir noktaya gelmişti. Ama tamamlanması gerekiyordu. Çok uzun sürmüştü. Kendimizi ifade ettik. Bu tahsisi devam ettirelim. Fakat bu yurdu bize devretmiş olun. Kartal Belediyesi'ne devlet yurdu olmuş olsun. Birlikte yönetelim, yönetim kurulunu birlikte paylaşalım ve bu yurdu tamamlayıp kız öğrencilerimize armağan edelim. Kartal'ımıza, İstanbul'umuza, ülkemize armağan edelim dedik. Sağ olsunlar bizlere güvendiler. Biz de belediye meclis grubumuzun tamamını ikna ettik. Yurdu Kartal Belediye bünyesine aldık. Yönetimi Şahkulu Vakfı ile birlikte paylaşıyoruz. Ve çok kısa bir sürede büyük yatırım yaparak tüm eksikliklerini tamamlayıp 478 öğrenci kapasiteli kız öğrenci yurdunu bugün tamamlamış olmanın mutluluğunu ve gururunu yaşıyoruz. Hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bu güzel yurdumuzun açılışı hem mahallemize, hem ilçemize, hem Kartal'ımıza hayırlı uğurlu olsun diyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Tabii bu uzun
Bugün 37. yaşında hiç tartışmasız Kartal'a yeniden aday gösterilecek performansı, memnuniyeti gösteren Gökhan Yüksel'e bir teşekkür borcumuz vardır. Bugün beni 478 yataklı Mustafa Necati Kız Öğrenci Yurdu'nun açılışına davet etmiş. Mustafa Necati kimdir? Mustafa Necati birinci dönem Saruhan yani Manisa mebusudur. Mustafa Necati kimdir? Harf devrimi yapılırken ki Milli Eğitim Müdürüdür. Mustafa Necati kimdir? 30'lu yaşlarında mebus olmuş, Milli Eğitim Bakanı olmuş, maalesef 35 yaşında bir apandisit patlaması sonucunda kurtulamayıp hayatını kaybetmiş, Cumhuriyet'in en erken kaybettiği bakanlarından biridir ama harf devriminin bakanıdır.
478 kız öğrencinin barınma sorununu çözmek üzere bir adım atıyoruz. Böylesine bir kız öğrenci yurdunun açılması Türkiye'nin diğer 80 vilayetinden buraya gelen öğrencilerin annelerinin, babalarının Türkiye'nin farklı coğrafyalarında yüreklerine yollanmış çok sıcak bir mesaj. Cemaatler yurt yapıyor. Tarikatlar yurt yapıyor. Öğrencileri, yoksul öğrencileri orada barındırıp onların dünya görüşüne şekil vermeye, onları hayata tutunmaya çalıştıkları bu süreçte bir başka yerden yakalamaya çalışıyorlar. Ve aslında her şeyi yapan TOKİ'nin bir tek yurt yapmamasında bu iktidarın kimlere ne maksatla alan açtığını hepimiz görüyoruz. Bu alanları olması gerektiği gibi sahiplenen yerel yöneticilerimizin tamamında Gökhan Başkan'ın şahsında ve bu yurttaki bu işbirliği anlaşmasını yapan Şahkulu Derneği'nin, Şahkulu Vakfı'nın başkanına ve yöneticilerine, burada emeği geçen herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Her birinizi ayrı ayrı sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bir kez daha hepinize bu güzel pazar gününün sabahını bizlere ve gençlere ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Ailen, tanıdığın, okul arkadaşın, sosyal hayattaki arkadaşın, berberin, bakkalın hepsinin derdine koşmaya çalışıyorsun, yetişmeye çalışıyorsun. O da iyi ki bu işi, bu kıymetli. O yüzden motive oluyoruz.
Kolay gelsin. Merhaba efendim. Hoş bulduk.
Evet Hasan Başkan. Merhaba arkadaşlar.
Dönemini bekler.
Fırsat eşitsizliğine burada ekip olarak müdahale ediyoruz, pansuman yapıyoruz. Cumhuriyetimiz.
Evet, gerek yok.
Evet.
Biraz da alıyorum.
Teşekkürler.
Satrancı Avrupa'da falan ders olarak
Evet. Bu konuda iyiyiz Kartal olarak. Satranç deyince Satranç Federasyonu direkt Kartal'da. Büyük turnuvalar hep bizde olur. Bizim arkamızda mı başkanım?
Yani buranın sakini olarak ben çok beğendim. Ya, yani herkesten Allah razı olsun.
Yani barınma sorunu olduğu için mükemmel bir tesis. Bizim için de çok iyi oldu. Zaten en azından herkes burada ekmek yiyecek mesela. Yani sağa solda bakkallı iş olsun, market olsun, olsun olsun. Onun için çok mükemmel bir şey bu için yani.
Mükemmel bir çalışma var. Gerçekten iyi bir organize yapılmış. Yani memleketimiz için hayırlı işleri yapıyor Kartal Belediyesi. Tebrik ediyorum. Ben çalışmalarında başarılar diliyorum. Kendisini sosyal medyadan takip ediyorum. Gerçekten güzel çalışmalar yapıyor, örnek çalışmalar yapıyor. Ben de bir Erzincanlı olarak kendisini tebrik ediyorum, kutluyorum. Başarıların devamını diliyorum.
Öğrencilerimiz açısından, gelecek çocuklarımız açısından güzel bir yatırım. Her yerde olmasını isterim böyle bir yatırımın.
Mustafa Necati Bey ile <laughs> ilgili böyle bir yerin açılması tabii ki bizi sevindiriyor. Sevinçliyiz. Çocuklarımızın bu yurtlarda, tarikatlara gitme, bu yurtlarda eğitim görmeleri, kalmaları bizi mutlu eder. Türkiye'nin her tarafında bu yurtların açılması bizim için iyi. Gökhan Bey'in yaptığı hizmetlerle ilgili de izlediğimiz kadarıyla her tarafta hemen hemen işte parkların açılması, gezegen kahvelerin açılması toplum için çok önemli. Hele kahvelerin açılması için de emekler için çok önemli. Emekler artık kahvelere oturamıyorlar, lokantalara gidemiyorlar. Bu anlamda buralarda kahvelerini içme, yemek yemeleri için çok önemli.
Kız çocuklar için çok güzel bir şey. Çok önemli. Kızlarımıza, kadınlarımıza değer vermemiz lazım. Ne yazık ki bu ülkemizde öyle bir değer görmüyoruz. Güzel hizmetler yapıyor. İyi, başkanımızı seviyoruz. Yani güzel, çok güzel. İnşallah kazanır.
Memleketimizde yurtlar tarikatların elindeyken belediyemizin böyle bir girişimde bulunması bizi gerçekten çok mutlu etti. Çok duygulandık. Teşekkür ediyoruz hem başkanımıza hem Büyükşehir Belediye'mize tabii ki.
Ben kesinlikle takdir ediyorum. Yani Kartal Belediyesi'ne, Büyükşehir, yani katkısı olan herkese gerçekten teşekkür ederiz. Yani öğrencilerin kalacak yer sıkıntısı açısından büyük bir katkı sağlayacak bence. Büyük bir hizmet yani, gerçekten tebrik ediyorum. Kültür faaliyetleri çok güzel, konserler çok güzel, ücretsiz tiyatrolar var. Yani hepsini takip ediyorum zaten ve çok da takdir ediyorum.
Yani çok iyi oldu. Ben haberlerde bakıyordum arada bir. Gerçekten zorlanıyormuş öğrenciler. Bence gayet iyi oldu yani öğrenci yurdunun açılması.